Zonklayan diş ağrınız varsa size iki pratik yöntem söyleyeceğim. Öncelikle dişlerinizin arasında bir şeyin, yiyeceğin veya başka bir şeyin kalıp kalmadığına ve çürük olup olmadığına dikkatlice bakın. Daha sonra dişlerinizi iyice fırçalayın. Bir bardak ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyin. İyice karıştırın ve gargara yapın. Yapabildiğiniz gargara süresini üç dakika kadar uzatın. Daha sonra ağıran bölgeye yanağınıza bir buz kompreksi yapın. Varsa elinizde buz kalıbının üzerine bir streç film veya bir poşet sarın ve e, o bölgeye tampon hareketlerle soğuk kompleks yani buz kompleksi yapın. Bu da diş ağrınızı azaltır, iltihap oluşumunu engeller, şişen apse yapan e, bölgeyi de hafifletir, ağrısını da alır. En kısa zamanda da uzman bir doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.